Kasabamızda özellikle e, ev hanımlarını, kızlarımızı, ailelerinizi boş zamanlarını değerlendirebilecek, daha erkeklere sıra gelmeden boş zamanlarını değerlendirebilecek bir meslek kazandıramadık onlara. Benim düşüncem burada bir halı kursları verilip Milli Eğitim İşbirliği'yle normalde üç aydır, fakat üç ay değil, altı ayda değil, dokuz aylık gibi bir süre içerisinde A'dan Z'ye işi öğretip o insanların ürettiklerini kazanca çeviren bir konum kurulabilir. Şimdi Kozan'da bunun uygulaması yapılan birçok yer var. El emeği halılar biliyorsunuz çok büyük paralarla satılıyor, büyük zahmetlerle üretiliyor. Kayseri'de tıraşlanmaya gidiyor ve oradan otomatikman yurt dışına ihraç ediliyor. Ve bunu da ortalamaya vurursanız bir eve yaklaşık bir milyar lira gibi bir paranın aktığını e, gözlemliyoruz. Gaziköy'de normal bir vatandaşın evine ayda bir milyar lira gibi paranın girmesi, şu an belki sizler hayal diye düşünüyorsunuz, beni hayalperest <laughs> olarak düşünüyorsunuz ama inanın gerçekten çok şeyleri değiştirecek. Bunun yanı sıra erkek vatandaşlarımız için birçok teşvikler var. Fakat bu teşviklerden sanırım kimsenin haberi de olmuyor. İşte devlet bazı şeyler için gerçekten çok güzel e, teşvik primleri veriyor, teşvik kredileri veriyor. Bunları araştırıp da takip etmeniz gerekiyor. Mesela ilçemizde hayvancılıkla ilgili bir çalışmanın doğru düzgün pek olmadığını görüyorum. Burada hayvancılıkla uğraşmak isteyenlerin de işte köyün dağısının çok büyük olmayan rakamlarla başka insanlara e, kiralandığını da biliyorsunuz. Bu kasabamız için bir eksidir. İnşallah bunların e, düzelmesini sağlamaya çalışmak bizim en önemli görevlerimizden birisi olacak. Şu an bakıyorsunuz kasabamızda bir misafiriniz geldiğinde et alabileceğiniz bir kasap dahi yok. Gaziköy'de esnaflara bakıyorsunuz. Esnaflarımızın çok sıkıntıları var. Diğer köylere gittiğinizde oradaki bakkal dükkanlarının bir market gibi olduğunu görüyorsunuz, gözlemliyorsunuz. Bunu sanırım fark etmişsinizdir. Esnaflarımızın sıkıntılarını Allah aşkına bu zamana kadar kimse dile getirdi mi? Kimse onların sıkıntılarını gündeme taşıyıp çare bulmaya çalıştı mı? Bunu gündeme getirmek bizim yine en büyük görevlerimizden bir tanesi. Kasabamızın belediye otobüs işletmesi, şu an Kozan'a veya Ceyhan'a gidip gelen arkadaşlarımız görüyorlar.
Otobüs işletmesi ya var ya yok gibi. İşte ne zaman hangi saatlerde tam olarak kalktığını ben şahsen bilmiyorum. Saatlerce beklemeniz gerekiyor. Anca ulaşımınız sağlanabiliyor. Ha, bu da belediyenin belki kaynaklarının olmamasından kaynaklanıyor. Ama Gaziköy'e yakışır bir konumda olmadığını da burada belirtmek istiyorum bir Gaziköy'lü vatandaş olarak. Bunun yanı sıra kasabamızın birçok sorunu var. Bu sorunla ilgili hazırlamış olduğumuz kitapçıkta bahsettiğim örnekler var. Gençlerimizin çalışabilecekleri bir sportif alanlar yok. Köyün merasından başka. Onların ihtiyaçlarına cevap verebilecek bir alanımız yok. Okuldaki eğitim kalitemizin yıllardan beri sürekli düşmekte olduğundan bahsediyorum ben. Yaklaşık yedi sekiz sene önce bana ait bir gazete vardı. Orada Gaziköy Lisesi'nde pek hoş olmayan bazı haberlerden ben bahsettim. Hatta bana bazı vatandaşlarımız kırıldılar. İşte sen neden Gaziköy'ü kötülüyorsun şeklinde. Ben hiçbir zaman Gaziköy'ü kötülemedim. Ben her zaman isterim ki benim köyümün insanları, benim köyümün öğrencileri o okul varsa orada en kaliteli eğitimi görsünler. Benim köyümün insanları başka ilçelere gidip de burada okul varken başka yerde eğitim görmesinler. Sürekli araştırıyorum internet ortamında Ö S Y M'nin sitesine giriyorsunuz. bin dokuz yüz seksen iki bin dokuz yüz seksen üç yıllarında Gaziköy Lisesi'nin üniversiteyi kazandırma oranı, yani başarı yüzdesi Adana bölgesinde otuz üçüncü sıradaymış. Toplam yüz otuz dört tane lise var Adana bölgesinde. Şu an baktığımızda yüz yirmi ikinci sırada Kozan Gaziköy Lisesi. Yeşildam Lisesi altmış yedinci sırada. Şimdi insan bunları düşününce, bu rakamları görünce gerçekten üzülüyor. Bu da gerçekten şu an çok değerli bir müdürümüz var, lise müdürümüz var. Bir şeyler yapmaya çalışıyor okulumuz için. Ee, bundan sonra da inşallah iyi olacak. Bundan yaklaşık üç yıl kadar önce Gaziköy Lisesi'ne yaklaşık on iki on dört milyar arasında bir ödenek geldi. Belki sizler de biliyorsunuz. Okulun kiremitleri boyandı bu parayla. Onu da sanırım görmüşsünüzdür. Okulun tadilat olması için biz bunu araştırdık. Adana'dan il encümen üyesi bir abimiz bize bu kaynağın miktarını belirtti. Okula geldik. Okul müdürü Vedat Bey'le görüştük. Paranın nereye harcandığını söyledik. Bize cevap veremediler. Biz de suç duyurusunda bulunduk. O zaman ben Kozan T V'nin genel müdürlüğünü yapıyordum. Ve Ee, işte Kozan'a kendisi nakledildi, görev oraya alındı. Daha sonra Milli Eğitim Bilirkişi, işte heyet gelerek o para zimmet olarak çıktı ve daha sonra okulun tadilat olduğunu sanırım fark etmişsinizdir. Bazı şeylerin sorumlularını bulmak gerekiyor. Yani siz seçmiş olduğunuz bir insanı bir yere gönderdiğinizde meclise gönderebilirsiniz veya belediyeye gönderebilirsiniz. Yalnız onu göndermekle iş bitmiyor. Onun arkasından takipçi olmanız da gerekiyor. Yani sıkıntılarınızı anlatamamanızdan kaynaklanan en büyük sorunlardan bir tanesi. Peki ben ne düşünüyorum? Benim düşündüğüm bir belediye anlayışı, benim düşündüğüm bir belediye anlayışı öncelikle şeffaf olmalıdır. Yani hepiniz orada söz sahibi olabilmelisiniz. Bunun doğrultusunda kasabamızda sinema salonunu eğer bizleri o göreve layık görürseniz, bizleri o imkana sahip konuma getirirseniz aylık toplantılar düşünüyorum. Her ay oraya sizleri davet edip bir belediye başkanı her şeyin üstesinden belki de gelemez. Bunun da bilincindesiniz. Sorunlar olur, kaynak yetersizliği olur, önünde engeller olur. Ha, burada tartışılır. Hepinizin bilinçlenmesi sağlanır ve orada öyle insanlar vardır belki hiç eğitim görmemiş, okumamıştır fakat onun söylediği bir söz çok önemli kararların alınmasına neden olabilir. İşte bunu uygulamak istiyorum ben. Bu yüzden de sizlerden bu fırsatı istiyorum. Ve öyle bir ortamı hazırlayarak kasabamızdaki kopukluğun da ortadan kaldırılmasını istiyorum. Şimdi bu kahveye geliyorsunuz, bakıyorsunuz. Yani çok özür dileyerek söylüyorum. Üzülüyorum buna da. Diğer kahvede oturanların, insanların belki de arkalarından konuşuluyor. Diğer tarafa gidiyorsunuz, sohbet açıldığında işte bir ortamda birlik ve beraberlik olmazsa biz hiçbir şey yapamayız. Öncelikle bunun bilincinde olmamız gerekiyor. Bundan iki hafta kadar önce Kozan'ın yaylalık bölgelerinde Tapan diye bir bölge var. Belki gideniniz vardır içi, içinizde. Orada çok güzel bir etkinlik düzenlediler. Birincisi Üzüm Festivali. Şimdi amaç orada üzümleri teşhir etmek değildi. Oradaki insanlar da çok iyi dostlarımız, tanıdığımız insanlar organize eden. Amaç o yöredeki insanları bir araya getirip öyle güzel bir hoş bir zemin hazırladılar ki işte sazlı sözlü yörenin halk aşıkları, ozanları orada konser verdiler. İşte ikramda bulundular. Çok güzel bir etkinlik oldu. Şimdi ben düşünüyorum ki bu zamana kadar neden Gaziköy'de böyle geleneksel birlik ve dayanışma festivali gibi bir şey yapılmadı? İnsanlar bir araya getirilmedi.